Ee, Değerli Kaymakamım, Sayın Milli Eğitim Müdürüm, bugün e, Ticaret Odası için mutlu bir gündeyiz. E, sağ olsun Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği her yıl eğitime destek noktasında öğrencilerimize kırtasiye ve giyim yardımı yapılıyor idi. Malumunuz pandemi döneminde Odalar ve Borsalar Birliği e, Türkiye genelindeki üç yüz altmış beş oda ve borsamıza eğitime katkı noktasında elli beş adet tablet yardımı yaptılar. Biz de sağ olsun Kaymakam Bey'in talimatıyla Milli Eğitim'e teslim etme kararı aldık. Milli Eğitim Müdürümüzün kanalıyla bu tabletlerimiz dağıtılacak. Bu noktada bir nebze de olsa eğitime katkı noktasında bir faydamız olmuş ise kendimizi mutlu addedeceğiz. Bu noktada Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'ne sizin aracılığınızla teşekkür etmek istiyorum.